Bir tahıl kıtlığı şu an dünyanın kapısına sıkışmış durumda. Biden daha 2 gün önce, daha doğrusu dün galiba bir açıklama yaptı ve Rusya'yı tahıl yüklü 94 ya da o civarda bir gemiyi engellemekle suçlayarak Avrupa'yı açlığa mahkum etmekle bir şekilde suçladı ve hemen işte gene aynı gün dün Rusya bir açıklama yaptı ve dedi ki bundan sonra petrol alacak olan ülkeler bize, Rusya'ya, Rusya'daki bankalara ruble hesabı açtırmak zorunda. Ruble olarak bize ödeme yapmayan hiç kimseye petrol satmayacağız dedi. Bir tarafta tahıl kıtlığı, bir tarafta petrol kıtlığı ve tedarik zincirlerinin kırılması anlamına geldiği için maalesef bugün sizin de bildiğiniz gibi Türkiye'de %30 hani şeylere doğalgaza %30, elektriğe zam geldi, doğalgaza geldi, sanayiye biraz daha yüksek geldi. Maalesef ardı ardına zamlar ve insanların kaldıramayacağı kadar büyük yükler sırtına binmeye başladı. Aslında bu biraz önce de söylediğim gibi sadece bize ait değil, Avrupa ve Amerika'da da aynı sahneleri görmeye başladık. Hatta dün İngiltere ve Almanya'dan birkaç okurum görsel atmıştı. Marketlerde tahıl ürünleri bulunamıyor ve fiyatlar anormal yükseldi şeklinde. Demek ki olayın özü şu: enflasyon baskılanamadığı için bir taraftan da tedarik zincirleri kırıldığı ve tedarik zincirlerini bir şekilde halledemedikleri için maalesef yıllardır uyardığımız hani bir şekilde sahte kıtlık dediğimizde kıtlık kapımıza dayandı. Aslında bakın tekrar söylüyoruz. Birçok uzmanın anlattığı şu: dünya 11 değil 20 milyona yetebilecek türden tahıl ya da yiyecek maddesi üretebilir bu topraklar. Ancak problem şu: o topraklarda bu ekimi yapacak insanlar şehirlere göç ettirildi. İşte problem buradan çıkıyor. Yani bizim ülkemizde bile birçok tarım toprağı boş yatıyor. Bunu siz de biliyorsunuz. <coughs> Hatta şöyle söyleyeyim, eminim birçoğunuzun belki Anadolu'da yaşayan hani babası, annesi hani rahmetli olduktan sonra kalan topraklar oralarda ya boş yatıyor ya da yok fiyatına elden çıkartılmış. Buna rağmen alan kişilerin de çocukları orada olmadığından kaynaklı ekim yapılamıyor. Bu gerçeği görmemiz lazım. Bu gerçekten sıkıntılı bir durum ama daha da önemlisi var. Biden dedi ki bir şekilde Avrupa'yı açlığa mahkum ediyor ama Biden'ın sakladığı bir gerçek var arkadaşlar. O ne biliyor musunuz?
National Geographic'te birkaç gün önce yayınlanan bir yazı okuyacağım size. Hiç abartmasız. Eğer ben bunu anlatsaydım şu an size, bazıları, sizler değil tabii, bazıları her zamanki gibi bir komplo teorisyeni olarak bunları sen uyduruyorsun diyeceklerdi. Bakın bu National Geographic'ten okuyorum şu an bilgisayarda. Bakın şöyle diyor, hastalarına yardım etmeye çalışan yaşlı bir hemşireyi anlatıyor. Ve bu yaşlı hemşire genelde komşularına ve çevrede ihtiyacı olan birçok insana yardım etmeye çalışıyor. Bunun sebebi ne biliyor musunuz? Birçok eve yiyecek girememesinden kaynaklı ve birçok evde faturalar ödenmediği için suları kesik olan evlere yardım etmeye çalışıyor. Şimdi diyeceksiniz ki bu az sayıdadır Amerika'da. Hayır. Okuyorum. National Geographic. Direkt küreselcilerin yayın organlarından biri. Bakın, ülkenin yiyecek bankaları konusunda önde gelen örgütlerinden biri olan Feeding America tarafından 2021 yılında yiyecek güvenliği en düşük 16 tane ilçe belirlenmiş. Bu ilçelerden birisi de Lowndes. Bu Lowndes denen yer son derece fakir insanların, daha doğrusu işte geri kalmış kasabalardan biri. Her evin suyu akmıyor diyor. National Geographic yazıyor. Birçok evin suyu faturalar ödenmediği için kesilmiş durumda, yakıtları çalışmıyor. Bu ilçede yaşayan insanların %29.5'i yeterli yiyeceğe sahip değil, açlık çekiyorlar. Düşüş eğilimi göstermekte olan gıda güvenliği konusunda Amerika'da rekor sayıda açlığa mahkum insan sayısı artıyor. Hatta pandemiyle birlikte ve 2021 yılında yükselişe geçti. Amerika Birleşik Devletleri'nde her 7 kişiden biri açlık tehdidi altında. Yani yeterli ve besleyici yiyeceğe ulaşılamıyor. Mart ayında yayınlanan öngörülere göre bu yıl sayılarda küçük çaplı bir iyileşme söz konusu olsa da sorun halledilebilecek gibi değil. Amerika Birleşik Devletleri'nde 42 milyon kişinin, daha doğru bir ifadeyle her 8 Amerikalı'dan birinin gıda güvencesinden mahkum olduğu, mahrum olduğu ve gıdaya erişemediği kayıtlara geçmiş durumdadır diyor. Devlet kayıtlarına geçmiş durumdadır. Ve devam ediyor. Bu yıl yeterli gıda bulamayacağı öngörülen 13 milyon, yani bu ülkede yaşayan her 6 çocuktan biri de bu sayıya dahil. Feeding Amerika Yönetim Kurulu Başkanı Clary Barbeneux pandemi süresince ABD genelinde yiyecek kuyruklarındaki araçların yarattığı hüzün dolu görüntüler Amerika Birleşik Devletleri'nin utancıdır dedi. Şimdi buradan tabii Biden'a sormak lazım. Gerçekten utanıyorlar mı? Amerikan rüyasından bahsedenler gerçekten utanıyorlar mı? Yoksa hala Amerikan rüyası satmaya devam mı edecekler? Şimdi size buradan bir hanıma örnek veriyorum. Gene aynı yazıdan. Bu orada görev yapan bir muhabirin eski bir hemşireyle yapmış olduğu aynı sayfadaki ufacık bir röportaj alıntı olarak vereceğim. Bakın şöyle diyor. Bayan Lowndes, Lowndes ilçesinde yetişen bir şey bu hanım. Yani bu hanımın Brooks, aynı zamanda Brooks Hanım diye geçiyor. Yani Brooks olarak geçiyor soyadı. 87 yaşında 30 yıl boyunca yaşadığı bu ilçede sağlık bakımı çalışanı olarak hizmet etmiş. Ve mesleği yatalak hastaları yataktan kaldırmak, yıkamak, dişlerini fırçalamak, ilaçlarını vermek. Ama ne diyor biliyor musunuz Brooks Hanım? Bu hizmetleri yapabilmek için öncelikle o insanların karnının doyması gerekiyor. Aksi takdirde bir insanı yataktan doğrultup kaldırıp yıkamanın, dişlerini fırçalamanın hiçbir anlamı yok. Açlık böyle bir şey. Biden her zamanki gibi işin kolayını Rusya'ya attı. Rusya tahıl dolu gemileri engelliyor mu? Evet, engelliyor. Bunu biliyoruz. Yani bunu hepimiz biliyoruz. Çünkü Rusya da aynı şekilde bir şekilde Avrupa'yı cezalandırmak istiyor ve Avrupa'yı cezalandırırken de tabii ki tedarik zincirlerini kırıyor. Evet, 90 civarında bir geminin orada tutulduğunu biliyoruz. Bu gemilerin arkadaşlar 20-30 bin ton taşıdıklarını biliyorsunuz, daha da fazla. Yani bunları vurduğunuz zaman belki 3, belki 4 milyon ton tahıla denk geliyor. Bu da Avrupa'daki kaç ülkedeki insanın karnını doyuran tahıl miktarıdır. Bunu kestiğiniz zaman ciddi anlamda Almanya'da, İngiltere'de, Fransa'da gördüğümüz market raflarındaki boşluklara rastlarız. Bu boşluklar gittikçe de artmaya devam edecek. Bir kere bunu bilelim. Yani anlaşılan şu ki bu savaş bir taraftan hani petrol fiyatlarını aldı başını yükseltti, bir taraftan da açlığı, yani açlık krizini ya da bizim dediğimiz sahte tarım krizini bir şekilde tetikledi. Neden bu isteniyor? Putin kendine göre şöyle diyor: bana uygulanan yaptırımlara göre ben cezalandırma tekniği uyguluyorum. Biden'a göre bütün bu yapılanların tek bir anlamı var.
Bilerek ve isteyerek Rusya Avrupa ve Amerika'yı yiyecekten mahrum bırakmaya çalışıyor. Şimdi buradan bir soru soralım. Amerika Birleşik Devletleri'ne tabii öncelikle. Sen 1929 krizinde Amerika Birleşik Devletleri olarak Amerikan köylülüğünü yok edip 7 büyük tarım şirketine devrederken o toprakları neyi hesaplamıştın? Bugün o 7 büyük tarım şirketinin sahibi aynı zamanda bizlere hibrit tohum satan ya da burada üretilen hibrit tohumların patentlerinin sahibi olan şirketler. Bu şirketler neden yeterli üretim yapmıyor? Şimdi verilen bir yanıt var. Diyorlar ki yapılıyor ama fiyatlar çok pahalandı. Gerekçe ne gösteriliyor bu firmalar tarafından? Tabii ki petrol fiyatlarının aşırı yükselmesi gıda fiyatlarına yansıyor. O zaman ben bir soru soracağım bu Amerikan firmalarına. Biden her gün 1 milyon varil petrolü stoklardan serbest bıraktı. 6 ay boyunca 180 milyon varili serbest bıraktım dedi. Bu hiç fayda etmiyor mu fiyatların düşmesine? Etmiyor. Çünkü kapitalist sistem rant üzerine kurulmuştur. Yani senin ne kadar aç olduğun, çocuğunun aç olduğu onların umurunda değildir. Onların amacı kârdır. Ne kadar çok kâr ederlerse o kadar iyidir. İnsani değerler hep ikinci plandadır. Bu şirketler diktatörlüğü dünyada devam ettiği sürece maalesef insanlık bu acıları çekmek zorunda kalacak. Bu birincisi. Gelelim petrol olayına. Bugün Amerika Birleşik Devletleri bilerek ve isteyerek Rusya'yı Ukrayna'ya soktuktan sonra petrol krizi çıkacağını zaten biliyordu. İngiltere de biliyordu ama onların Rus petrolüne az ihtiyaçları olduğu için Avrupa'yı bir şekilde terbiye etmek amacıyla Rusya'yı bir de içeri soktular. Hem Ukrayna üzerinden Rusya'ya bir sopa göstermiş oluyorlar, bir taraftan baskı uyguluyorlar, bir taraftan Putin'i düşürmek için ekonomik bir zora sokmaya çalışıyorlar Rusya'yı. Diğer taraftan da Avrupa'ya ders veriyorlar ve şöyle diyorlar. Bakın biz olmazsak, Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere yanınızda olmazsa Rusya sizi yalayıp yutar ve batarsınız. Çünkü her şeyinizde onlara mahkumsunuz. En azından ben size belki kaya gazı satarım, belki Akdeniz gazını Türkiye üzerinden getiririm. Peki Türkiye üzerinden getirecek mi? Evet getirecek. Bunu şimdiden söyleyebiliriz. Zaten hani müjdeli haberler deniyor ya, bu müjdeli haberlerden biri bu. Nasıl gelecek onu da söyleyelim. Mısır, İsrail, Türkiye ortaklığıyla büyük olasılıkla o gazın nakli, yani Avrupa'ya nakli Türkiye üzerinden sağlanabilecek. Doğu Akdeniz'de devasa bir petrol yatağı, doğalgaz yatakları var, biliniyor. Şimdi bütün bunlara rağmen bunlar uzun vadede olacak. Peki kısa vadede Almanya, İtalya, Fransa Belçika, Hollanda, yani şeye bağlı olan Polonya, tamamen Rus gazına bağlı olan ülkeler ki bunların başını çeken İtalya ile Almanya, ciddi biçimde bağımlılıkları var. Bunlar sanayilerini nasıl koruyacak? Şu an Alman sanayinde her ne kadar Almanya hükümeti durumunu belli etmemiş olsa da ya da saklamaya çalışıyor olsa da bugün biliniyor ki birçok otomotiv sektöründe özellikle bir sarsıntılı döneme girdiler. Almanya'nın sarsılması demek kapitalist dünyada büyük bir depremin meydana gelmesi demektir. İtalya her İkinci Dünya Savaşı sonrası geri bıraktırılmış ülkeler listesine girmiş bir ülkedir. Ama Almanya savaş yeniği ve savaşın asıl sebebi olmasına rağmen bilerek ve isteyerek bu küresel yapı tarafından canlandırılmıştır. Fakat İtalya göz ardı edildi. İspanya ile birlikte bunlar eski dönemin süper devletleriydi biliyorsunuz. Ve onlar tarih sahnesinden bir şekilde o malum el tarafından geri plana itildi. Hani İtalya Almanya kadar çok önemli değil ama Almanya çok önemli. Almanya sarsılırsa Avrupa'da deprem olur. Bu kadar net. Ha, yansıması Türkiye'ye kadar uzar mı? Tabii ki uzar. Çünkü yan sanayi, otomobil, yan sanayi yedek parça konusunda çok ciddi müşterilerden biri. Peki Putin ne yapmaya çalışıyor bu koşullar altında? Putin, evet, Avrupa'da tıpkı Biden'ın yaptığının başka bir türünü yapıyor. Diyor ki siz Amerika Birleşik Devletleri'ne güvenirseniz bakın ben sizi bu hale düşürürüm. Siz bana muhtaçsınız. Ben size saldırmayacağım. Benimle işbirliği yapın. Benimle ticaret yapın. Ben de size gereken kolaylığı göstereceğim diyor. Ne diyor? Benim ruble üzerinden bana ödeme yapın. Ve böylelikle Amerikan ambargosunu, Amerikan-İngiliz ambargosunu delmiş olacaksınız. Yoksa size gaz vermeyeceğim diyor. Bunun daha ötesi berisi yok. Hem de bu bugünden itibaren devreye girdi. Bir kere burada çok ciddi bir yaptırım geldi Avrupa'ya. Avrupa'da üretim mi durduracaklar? Avrupa'da evlerde doğalgaz yanmayacak mı? Evet, Avrupalılar çok zor bir seçimle karşı karşıyalar. Amerika Birleşik Devletleri'ne itaat mi edecekler yoksa kendi çıkarlarını düşünüp Rusya ile işbirliğine devam mı edecekler? Peki bu Putin'in elini güçlendirdi mi? Bence güçlendirdi. Neden güçlendirdiğini söyleyeyim. Şimdi Putin Türkiye'yi araya sokmakla zaten bir kurnazlık yaptı. Bakın, Putin Türkiye'yi bir açık koridor olarak gördü ve Türkiye'ye sürekli teşekkür etmesi falan bundan. Yani bizi sevdiği falan yok. Ya Ukrayna da sevmiyor, bakmayın siz. Yani sonuçta bu işler biliyorsunuz çıkar gereği devletler arası. Putin akıllı bir adam, hep söylüyoruz. Türkiye'yi bir koridor olarak gördüğü için enerji koridoru, Türkiye'yi yanında görmek onu tabii ki sevindiriyor. Türkiye'nin de yapmış olduğu doğru politika nedeniyle evet bir şekilde bu krizden biraz böyle faydalanarak çıkan ülkeler listesine girdi.
Ne oldu? Yan sanayiden tutun şeye kadar birçok hani üretilen malın buradan tedariği arttı. Yani ihracat sektöründe özellikle bu işte otomotiv sanayi, beyaz eşya konusunda çok ciddi bir artış var. Peki şey ne yapacak bu durumda? Yani Putin ne yaptı? Putin burayı açık tutup Türkiye'yi de hani barış elçisi olarak kabul ederse, etti ki zaten, yani İstanbul'a da büyük olasılıkla gelecek. Bu çok da hani iyi bir reklam olacak Türkiye açısından. Burada bir barış anlaşması imzalanacaktır. Zaten ben bunu bu savaş çıkmadan evvel bu savaşı bir şekilde engelleyecek ülke Türkiye demiştim. Çünkü stratejik hesaplar onu gösteriyor. Şimdi burada bir barış masasına oturulup, ama tekrar ediyorum, eski Ukrayna asla olmayacak. Yani o işte Donbas bölgesinden, Donetsk'ten, Luhansk bölgesi falan gitti bir kere, onları unutun. Yani onlar tamamen elden gitti. Yani şu anda bizim kuzeyimizde, Karadeniz komşumuz olarak Ukrayna'da yeni bir Suriye oluştu. Bu Avrupa'nın Suriye'si aynı zamanda. Burada bir takım silahlı terör örgütleri olabilir mi? İleriki zamanda büyük olasılıkla olacak. Bu kiralık savaşçılar ve oraya giden bir takım terör örgütlerinin savaşçıları şu an Ukrayna ya da Rusya adına savaşıyor gibi görünse de bir süre sonra belli ki orada gruplaşarak bir çeşit yeni Suriye'yi oluşturacaklar. Orası ayrı bir bela olarak bu sefer Avrupa'nın başında duracak. Çünkü bize 5 milyon Suriyeliyi hani kitleyen, artık öyle demek zorundayız. Avrupa rahat keyfine bakıyordu ama şimdi 5 milyon onlara doğru bir göç var zaten, 5 milyon o 4 milyon net bir göç var. Şimdi orada da 2-3 tane ülkeyi kurban kullanmaya çalışıyorlar. Orada da Türkiye'nin pozisyonuna düşürdükleri ülke Polonya. Yani Polonya'yı oldukça zorluyorlar. Hatta o göç olayında hani Polonya'da böyle bir set uygulamaya çalışıyorlar ama tabii bir farkı var gelenlerin Suriyelilerden. Sonuçta oradaki insanlar hani Hristiyan ya da Ortodoks, işte kendi dinlerine yakın, işte sarı saçlı mavi gözlü diye ırkçı bir yaklaşımları da var biliyorsunuz. Daha farklı yaklaşıyorlar ama şunu iyi bilin, işler biraz daha uzayıp göç biraz daha artarsa, 44 milyonluk bir ülkeden söz ediyoruz Suriye küçük bir nüfus olarak. O 44 milyonun 15-20 milyonu yarıdan fazlası göç etmeye başlarsa Avrupa'nın dibi çıkar. O zaman Avrupa'daki ırkçılığı hep birlikte görürüz. Sonuç olarak şunu söylüyorum. Evet, Putin elini güçlendirdi. Türkiye'yi de araya sokarak bu barış masasında kazanımlarıyla çıkmaya çalışacak. Çünkü bu savaş uzadıkça Afganistan'daki bataklığa döneceği ya da Amerika'nın Vietnam'daki bataklığa saplanacağı gibi bir durum ortaya çıkıyor. Oradaki halkı nükleer bombayla yok edemeyeceğine göre, artı bir de Polonya koridorundan sürekli Ukrayna'ya silah akımı var. Bu silah desteği de tabii Ukrayna'daki bu gerilla türü, yani şeyin ne diyelim şehir savaşlarına hazırlanmış olan Ukrayna'nın hani bir şekilde daha dirençli olmasını sağlıyor. Irak ve Suriye'deki olaydan farklı bir görünüm var burada. Çünkü Batı gerçekten el altından bütün silahlarını aktarmaya başladı. Uçak düşürüyorlar, tank vuruyorlar. İşte ciddi anlamda teknoloji silahları yavaş yavaş aktarıyorlar Rusya'ya zorluk çıkarmak adına. Ya Rusya isterse ezer geçer, bunu hep söylüyoruz ama ezip geçtiği bir Kiev'i düşünün ya da işte oradaki diğer kentleri düşünün. Oradaki insanlarla sonra nasıl barış yapacak Rusya, bunun peşinde. Yani sen orayı işgal etmen sorun değil. Edersin, 3 günde de edersin, ezip geçersin, binaları yıkarsın, insanları yok edersin. Kalanlarla nasıl geri kalan zamanda birlikte yaşayacak Rusya? Bunun hesabını yapıyor Rusya. Bir de aynı soy hattından, kan hattından gelmeleri var. Yani bu tür bir katliam unutulmaz. Zaten şu ankini de unutmayacaklar ama ileriki daha büyük sorunlar çıkaracağını bildiği için Putin duracağı yeri biliyor. Zaten şu an yavaş yavaş harekatı yavaşlandırdığını, yani azalttığını, hatta Kiev'deki bazı birliklerin geriye doğru çekilmeye başladığını biliyoruz. Demek ki bazı gelişmeler oluyor ama dediğim gibi biraz önceki 3 bölge gidiyor. Bu Biden'ın sürekli tahrik eden açıklaması ve Avrupa'yı açlığa mahkum eden sözlerinin altında yatan şu, biraz önce National Geographic'ten de okuduğum gibi Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'da teknolojiyi falan bırakın, hani doğalgaz ayrı bir şey ya da yakıt, ama bir de açlık krizi, tedarik zincirine bağlı açlık krizi var. Aslında bunu Amerika kolaylıkla aşabilir. Tohum şirketleri elinde, o üretici firmalar elinde. İndir fiyatları, indirmez. Çünkü kar söz konusu. Kar söz konusu olunca kendi insanının hayatında çok önemi kalmıyor maalesef bu tür ülkeler için. Bunun bize yansımasını da görüyorsunuz. İşte bugün gene zam geldi. Bunlar dayanılmaz zamlardır. Umarım bunun karşılığında Temmuz ayında, hatta Temmuz öncesi de yapılmak zorunda, ek ama hatırı sayılır biçimde tekrar asgari ücret ve emekli aylıklarına zam yapılmak zorunda. Bunun bir işletmelere yansımasında hani zarar vermemek adına içe dönük çalışanlar, ihracat şirketlerine yapmasınlar ama içe dönük çalışanlar da devlet bu farkı üstlenmeli. Yani elini taşın altına koymalı. Aksi takdirde Türkiye'de de şu an market raflarındaki aşırı yükseklikle birlikte erişilemeyen bu gıda fiyatları eninde sonunda bir ne derler hani sokaklarda ciddi bir kaosa yol açma ihtimali var. En büyük tehdit devletler için açlığa bağlı kaostur. Çünkü kimin ne yaptığını bilemezsiniz, kontrolsüzdür. O kontrolsüzlüğü kendine kullanmak isteyen ülkelerde devreye girdiği zaman o ülke kaostan ancak parçalanarak çıkar. Zaten bütün planlar Türkiye üzerine yapılanlar da böyle değil mi? Parçalamak üzerine. Buna umarım gerekli yerdeki merciler dikkat ediyorlardır.
Söyleyeceklerim bu kadar. İyi akşamlar.